Bunu kim koymuştu?
iki bin
Anılcan koymuştur amına koyayım ya da Görkem.
Ben yapmadım ya.
Görkem oğlum Görkem.
Ben de hatırlamıyorum.
Görkem.
Ay ben ben en son ne zaman sana
Oğlum ben koydum mu bilmiyorum.
Sen koymuştun aptal, hatırlıyorum sen
böyle şeyler yaptım?
Ne zaman mı?
koydun.
Ne zaman mı? Bana edit yaptın amına koyayım. Daha ne yapacaksın göt?
Ya ki edit yaptım da sunucuya falan koymam ben.
Ne zamandır var?
Milleti sunucuya, milleti sunucuya koymuyor.
Ben kim koydu hatırlamıyorum.
C S'de tanımadığı adamlara gelip C S süreceğim diyor amına koyayım.
Görkem koymuştur. Başka kim var işsiz?
Ya siktir lan, nereye işsiz?
Görkem neden? Görkem neden mesajlarımı siliyorsun?
Ben silmiyorum.
Ben siliyorum. Ben
Al
Neden siliyorsun?
siliyorum. Var mı? Var mı bir itiraz?
Tamam. Burak'a profil fotoğrafı yapacağım.
Olamaz da zaten.
Yo olur lan.
Buranın uç beyi ben.
Enver Paşa'yı siktim.
Buranın uç beyi benim.
Tuna birazdan ban yiyecek amına koyayım.
Yo Enver.
Her şeye laf yedi, her şeye laf attırırım. Enver Paşa'ma laf attırmam sana.
Em- adam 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 öldü.
Enver Paşa cezasına tutuyorum. Enver Paşa cezasını isteyen beni mutelebilir.
Enver'in burasında dövme şeklinde bir ay yıldız var.
Ya hayır ama açma açma.
Ama bu Enver sonradan şımarmış.
Açma dedikçe açıyor ya amına koyayım.
Almanlar gelen, Türkiye'ye gelen tren üzerine Enverland yazıyor. Enver'in ülkesi.
Görkem bitince söylesene.
Enver padişahtan
Tamam.
Eyvallah.
padişah. Enver kral.
Görkem sizin okul ne
He.
Enver padişahtan padişah.
oldu lan? Hala devam ediyor mu?
Ya ne diyor? Ben gitmiyorum ama.
Enver kral.
Aa doğru, sen on iki değildin la. Size bütün müfredatı gösteriyorlar.
Ben gitmiyorum oğlum.
Enverland yazıyor.
Ya Anılcan'ı ben de susturuyorum. Susturdum.
Buranın uç bey.
Ben okula gitmiyorum.
Ha gitmiyor mu?
Yok.
Lan Anılcan bir kapat da bir şey soracağım.
Halim yok.
Bir kapat kapat. Bir şey diyeceğim amına kodum bir kapat. Lan Anılcan.
Şunu açtım bir tane. Ha.
Sen yazın bir yere gidiyor musun lan?
E, bilmiyorum ki.
Aha Burak'ın Burak'ın Burak evine gelecek Anılcan'ın.
Gelsin.
Yok yok oğlum ya. Bir iki gün ama ya şey yapmaya giderim hani onu görmeye giderim de zaten yakın oğlum Bursa.
Az bir saniye hemen geliyorum. Kulaklıkla duymuyorum. Anne bir şey
Bursa bana yakın da kalmaya
Burak, Burak, Burak Samsun'a ne zaman geleceksin?
Aha gitti gitti.
Allah
Burak'cığım e, bir daha söyle bakayım.
ya şey diyorum, Bursa bana yakın ya, bilmiyorum bir ara gelirim oraya.
Gel.
Bur Bursa bana yak.
Şey Burak, Burak bizde kalıyor, şey oluyor değil mi? Gece yarısı böyle evden sesler geliyor kanka.
Yok lan.
Gece yarısı altına sıçıyor.
Ondan sonra bir uyanıyorum, Burak bir tane adamı sandalyeye böyle domuz bağıyla bağlamış. <laughs> Dövüyor, elleri kanlı böyle.
Ya
Ya senin nasıl bir hayal gücün var? Hayal gücüne sıçayım senin ben amına koyayım ya.
harbi amına kodum ya harbi. Her şeyden de hayal kuruyor pezevenk benden ya.
İki yıldır otuz bir çekmiyor herhalde.
Bak şimdi bak bak bak. Bizim evde kamera sistemi var ya, e, monitör var tamam mı şu an karşımda monitörden dışarıyı görüyorum ben kameralar.
Ya. Purple Guy, Purple Guy Kenan Burak'a vuracak.
Bak şimdi monitöre bir bakıyorum, evin önünde bin tane adam var. Lan diyorum Burak galiba evi baskına gelmişler. Burak şey yapıyor. Yok kanka onlar benim adamlarım, yok bir şey olmaz <laughs> falan diyor.
E, bir şey diyeceğim.
Ama kendi kendine hayal kuruyor adam.
Onu onu siktir et de sen benim üstümden niye hayal kuruyorsun amına kodumun fantezi ibnesi.
Aga. <laughs> Burak unutma ben bir Bursalıyım.
Herkesin, herkesin hayali olmuşsun Burak.
Oğlum adam benimle fantezi kuruyor amına koyayım ya.
Evet. Aa Burak Burak lan bu gay lan, dikkat et oğlum, gay bu.
Ben Bursalıyım. <laughs>
Dur lan Bursa'yla kaç saat İstanbul ya ona göre.
Burak, Burak Samsun'a ne zaman geleceksin?
Açma açma amına koyayım açma.
Bisikletle. Bisikletle bisikletle bir iki günde gidersin Burak.
<laughs>
Yok lan bir saat otuz dakikaymış. Oradan oraya gitsek oradan da Samsun'a gitsek amına.
Burak, Samsun'a yazın geliyorsun da.
Allah bilir kanka ilk başta bir şey diyemem.
Oo, Burak gelirse ben de
Geleceksin.
Bur Burak'ı Tophane'ye çıkartırım.
geliyorum Samsun'a. Burak Samsun'a gelirse ben de geleceğim Samsun'a. Sırf Burak'ın memelerini görmek için.
Siktir git. Seni görür var ya bir sikerim.
<laughs>
Ama var ya harbi gördüğüm yerde tokat manyağı yaparım amına koduğum piçi.
Burak sen, seni Tophane'ye götürürüm.
Yapamazsın.
Kanka ben yazın şeydeyim ya zaten.
O Osman Gazi'nin mezarına.
Ben, ben de Bursa'dayım.
<laughs> Yazın kerhanede.
Alo. Allah.
Ya benim Bağırma bağırma.
Ha efendim.
Heh.
Efendim.
Beni unutuyorsunuz abi.
Ne oldu?
Ben de varım. Ben de varım oğlum.
Ney?
Ben de varım diyor. Ben seni alırız sıkıntı yok canım.
He, gel üçümüz Tophane'ye.
Ya vallahi kanka bilmiyorum da yazın bir çalışacağım işte bir iki ay filan. Oradan kazandığım parayla gidersem gideceğim sonra şey yapacağım ama. Bir yıl boy bir yıl boyunca mezunum ya ben. O arada da bir
Hmm.
Işıklı,
çalışacağım gene.
O ya da şey yapalım bak Burak.
ışıklı seks house.
Hafız da gelsin. Hızır Aleyhisselam'la beraber Ulu Cami'de namaz kılalım.
O gelmez oğlum. Oğlum o çalışıyor mal mısın amına koyayım o nasıl gelsin?
Harbiden oğlum o adam çalışıyor. doksan altı.
Hızır'la namaz kılmak için gelir bence.
Yok oğlum o camiye gidemez, adam utanıyor amına koyayım.
Yok oğlum sen
<clears throat> Bak şimdi bir şey anlatacağım.
Anan utanıyor. Tövbe.
Ulu Cami var ya Bursa'da.
<laughs> Anın utanıyor.
Biliyorum. Eee?
Ulu, bir, bir dinleyin. Ulu Cami'nin önünde bir tane içinde vav harfi var. Vav harfini biliyorsunuzdur herhalde.
Eee?
Hello Nigger Boy.
Bilmiyoruz.
O vav harfinin önünde Hızır gelip namaz kılıyormuş.
Evet.
İnsan kılığında.
Oo.
Evet abi.
Hatta Somuncu Baba varmış.
Bunun hakkında şaka yapan olursa anasını sikerim bu arada.
Çamurdan yok. Hızır şey Hızır Aleyhisselam Somuncu Baba diye biri varmış. Onun kılığındaymış işte.
He.
Tamam.
Bu çok eskiden Osmanlı döneminde Hızır Aleyhisselam e, pardon bu Somuncu Baba çamurdan ekmek yapıyormuş, fırına atıyormuş, gerçek ekmek olarak çıkıyormuş.
Tamam.
Oo.
Hızır Baba'dan Hızır, Hızır Baba'dan bıçak yedikten sonra gelen pişmanlık hissi.
Görkem meğer deme vallahi bak sikerim belanı. Ya bu orospu çocuğu niye her şeyde dalga geçiyor?
Tuna'yı muteliyorum.
Banlanacak amına koyayım.
Ya niye ya?
Şunu banla amına koyayım ya.
Bak şimdi beni dinle, beni dinle.
Bak şimdi.
Buranın uç beyi benim.
Ya açma açma amına koduğum açma.
<laughs> Bir dakika. Bir dinleyin beni, bir dinleyin beni, bir dinleyin beni.
Ya botun hâlâ niye adı Volkan abi? Amına kodum piçleri.
<laughs> Bir dinleyin beni. Az botu sesini açmayın, bir şey diyeceğim.
He.
Buranın uç beyi ben olduğum sürece bu Discord'da
Tuna'nın mutesini
Antonio'nun götünden.
din ile dalga geçmek yasaktır.
aç. Tuna'nın mutesini aç.
Anılcan Bey fermanıdır. Bu saatten sonra din ile dalga geçmek yasaktır. Buyruğum bu yöndedir.
Hazreti Muhammed'le taş kağıt makas.
Ya amına koyayım dinle bir şey diyeceğim Anılcan.
Buranın uç beyi benim.
Dinle dalga geçme diyorsun da amına koyayım isminden şu an dinlere laf ediyorsun geri zekalı.
Hı. Hayır kanka sen olayı bilmiyorsun. Benim P P'deki adama bak, kim o? Tanıyor musun?
Bakayım.
Hazreti Muhammed'le bilek güreşi yaptık. Fena yenildim.
<laughs> Gerizekalı.
Ya şunu banlasana bir iki hafta amına koyayım.
<laughs>
Bir dakika. Şunun mutesini açanın yetkisi alınır.
Tövbe.
Haberiniz olsun.
Ben bir tuvalete gidip hemen geliyorum.
Tuna ay şey Dor, Burak.
Heh.
Bir şey diyeceğim öyle git. <clears throat> P P'mdeki adamı tanıyor musun?
Söyle. Gör, tam göremiyorum, söyle.
Enver Paşa, Enver Paşa Ayestefanos diye bir kilise var. O kiliseyi patlatıyor. Ben de Enver Paşa'yı çok sevdiğim için ismim böyle.
Sen hala tarih okuyor musun?
Evet.
Tamam, bitti.
Tamam.
Burada ben müteahhide gidiyorum.
Tuna'nın mutesi açılmıştır. Tamam.
Gör, gitmeden önce
Tamam otuz kilo sıç gel.
Makineye kuvvet.
gitmeden önce Görkem'in göt deliğini sikeyim. Hadi
Ben
Ya kes lan.
vallahi.
de senin memelerini sikeyim patlatayım
<laughs>
Şu orospu çocuğunu bir
sonra.
<laughs>
hafta bir saat banlasana ben gelene kadar. Şu ibneyi banlasana.
Ben Tu- Ana Sarp çok güzel bir şey açmış.
Yo ben ne yaptım?
Rol açmış. Mahkum oç ağla oç.
O çalışmıyor ki eskiden.
Tüh ya.
O eskiden çalışıyordu. Sonra anasını siktiniz onu. Sadece bir tane oda açık kalıyordu.
Buranın uç beyi benim.
Aa Burak Burak otuz kilo sıçmaya gitti.
Burada.
Oda, odaya gidiyor odaya odaya. İleri.
Bak böyle babanın böyle babanın
Buranın uç beyi benim.
böyle oğlu olur.
Burada.